Merhaba, Gündem Özel'le karşınızdayız. Gündem Özel'de bugün Almanya'ya gidiyoruz. Evrensel Gazetesi yazarı ve Almanya temsilcisi Yücel Özdemir bizimle birlikte. Merhaba hocam.
Merhaba Zeliş.
Şimdi e, A B, Türkiye, Almanya, Türkiye ve devamında aslında tüm bunlarla ilişkili olan ülkelerle Türkiye ilişkilerine biraz bakalım diyoruz. Şimdi geçen haftadan beri, özellikle geçen haftadan beri epey sıcak konular bunlar. E, sen de yazılarında e, yer verdin. Biraz da e, burada anlatmanı isteyeceğiz. Neler oluyor bir anlayalım istiyoruz. Şuradan başlayalım mı hızlıca? Şimdi A B Liderler Zirvesi yapıldı e, yirmi beş ve yirmi altı Mart'ta. Bu liderler, A B Liderler Zirvesi'nden ne çıktı diye sormakla başlayalım.
Ya Türkiye bağlamında tabii ki e, önemli bir zirveydi. Öncelikle Aralık ayında yapılan zirvede Mart ayı işaret edilmişti ve bu Mart ayında Türkiye konusunda e, bir e, rotanın belirleyeceği konusunda uzlaşma sağlamışlar. O da özellikle Akdeniz'de Türkiye nasıl bir pozisyon alacak? Bu tartışma konusuydu ve bu konuda Avrupa e, Dışişleri Yüksek, Yüksek Komiserliği'nden de bir rapor hazırlanması istenmiş, istenmişti. on beş sayfalık bir rapor hazırlandı ve bu raporda zirve öncesinde bu açıklandı. Bu raporda Türkiye'de pozitif gelişmelerin olduğundan söz edildi. Yani Akdeniz'deki gelişmeler konusunda Türkiye uzlaşmadan yana ve bu konuyu çatışmayla değil barış içerisinde çözme mesajı verdi e, diye bir özetlendi raporda ve bu tabii ki aynı zamanda Avrupa Dışişleri Bakanları toplantısının gündeminde de benzer bir sonuç çıktı ve bunlar hepsi zirveye e, yansıdı ve zirvede de zaten bildiğiniz gibi Türkiye'ye olumlu mesajlar verildi. E, bu şekliyle ilişkilerin sürmesinden yana eğilim belirtildi. E, ki e, öncesinde de hani demokrasi, insan hakları konusunda Türkiye'de çok şey oldu. Hani herkes e, ya bu zirvede Türkiye'ye en azından insan hakları, demokrasi konusunda bir uyarı çıkar mı? Çünkü bir H D P'nin e, kapatılması konusunda başvuru yapılmıştı. İkincisi e, Gergerlioğlu'nun milletvekilliği düşürüldü. Üçüncüsü de Avrupa'nın da bir tarafı olduğu bir şekliyle e, İstanbul Sözleşmesi'nden Türkiye çıktı. Yani bu üç tane insan hakları ve demokrasi konusunda büyük sorunun yaşadığı Türkiye konusunda Avrupa Birliği nasıl bir tutum alacak derken işte zaten Sonuçta gördük ki bütün bu insan hakları, demokrasi e, gibi pek çok konunun aslında Avrupa'nın Türkiye politikasında pek bir değişikliğe yol açmadığını gördük ve özellikle de e, çıkarlar esasında Akdeniz'de bir uzlaşmayla ve Akdeniz, çünkü Akdeniz Türkiye açısından bir Avrupa Birliği açısından Türkiye'ye yönelik bir kırmızı çizgi olarak ifade edilmişti. Sonuçta Doğu Akdeniz'deki doğal gazların sorunsuz bir şekilde Yunanistan üzerinden Avrupa'ya ulaştırılması planı şu anda masada durmaya devam ediyor. Türkiye'nin kısmi itirazlarına rağmen bir uzlaşma nasıl olur onu da bilemiyoruz.
Evet, peki o zaman şöyle soralım mı? Yani dediğin gibi, hatırlattığın gibi e, demokrasi meselesinde zaten epey içeride sıkıntılar yaşanırken, ya tabii bir yandan aslında e, işte kışın yapılan e, zirveden ve işte oradaki tartışmalardan şöyleydi ya, hem e, A B D de buna dahil, e, buradan ciddi yaptırımlar mı gelecek Türkiye'ye, e, A B yaptırım uygulayacak mı, uygulamayacak mı? Bunlar çok çok konuşulmuştu. Birkaç ay sonra üstüne işte insan hakları e, bildirgesi ile beraber işte böyle bir eylem planı hazırladı Türkiye. E, keza işte ekonomik e, reform hazırladı. Tüm bunlar da aslında özellikle içeride e, işte A B'ye ve A B D'ye mesajlar olarak yorumlandı. Ama hatırlattığın gibi devamında gelenleri de sonuçta dünya görüyor, izliyor, takip ediyor. E, şöyle denebilir mi? Avrupa Birliği e, özelinde soralım. Avrupa Birliği'nin Türkiye'de demokrasi sorunlarıyla bir derdi yok. Ee, öyleyse eğer böyle bir derdi yoksa Türkiye'yi nasıl bir müttefik olarak görüyor kendini?
E şöyle, yani insan hakları, demokrasi aslında hani Türkiye ile Avrupa Birliği arasındaki ilişkilerde doksanlı yıllar, iki bin yılların başlarında önemli bir sorundu ve bu tartışma konusu oluyordu. İşte ilerleme raporları vesaire ama şimdi son birkaç yıldır dünyanın içerisine girmiş olduğu çelişkiler ve çıkarlar çerçevesinde Avrupa Türkiye ilişkileri artık insan hakları, demokrasi ekseninde değil, Avrupa'nın dış politika ekseni üzerinden gidiyor. Yani Avrupa'nın dış politikadaki çıkarları neyse Türkiye ile ilişkilerde bundan sonra bence öyle şekillenecek. Onun için de e, kısmi eleştiriler yapılıyor. Bunlar biraz vicdan rahatlatmak ve içerideki kamuoyu baskısını e, gidermek için. Şimdi Avrupa Birliği'nin e, şöyle diyelim, yani bir bütünlüklü anlamda bir e, dış politikasından ziyade Avrupa Birliği'nin siyasetinde olan, e, etkili olan ülkelerin Türkiye politikası demek daha doğru olur. Bunun merkezinde de Almanya var. E, biliyoruz ki e, Almanya ile Türkiye arasındaki ticari ekonomik ilişkiler çok yüksek. Yani Türkiye'nin en fazla e, dış ticaretin olduğu ülke e, Almanya. Yani en çok Türkiye Almanya'ya mal satıyor.
Yine en çok mal aldığı ikinci ülke de Türkiye. Yani Çin'den sonra Almanya'dan en çok e, mal alıyor. Yani e, Almanya ile Türkiye arasındaki bu özel ekonomik ilişki Almanya'nın Türkiye'ye yaklaşımını da aslında özetliyor. Demek ki Türkiye iyi bir pazar. Alman malları için, Alman yatırımları için. Türkiye'yi bu bakımdan ilişkileri hep dengede tutmak istiyor. E, özellikle biliyorsunuz Akdeniz'de geçtiğimiz yaz aylarında bir gerilim olduğunda Fransa e, ile karşılıklı atışmalar oldu. Erdoğan neredeyse Macron'a demediği bırakmadı. Sonra Almanya Başbakanı Angela Merkel devreye girdi. Her şeyi sakinleştirdi ve en sonunda da zaten Macron'la Erdoğan da normal ilişkiye başladılar. Yani burada Almanya'nın dış politikasının bence e, Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerinde hala güçlü bir şekilde rol olduğunu görüyoruz. Bunu da burada da şu son zirvede gördüğümüz şu, e, giderek Almanya ile Türkiye dış politikasında bir kader birliğine, bir yakınlaşma e, süreci başladığını görebiliyoruz. Bunu e, iki faktör üzerinden söyleyebilirim. Birisi Amerika ile ilişkiler. Amerika sürekli Türkiye'nin dış politikasını eleştiriyor. Özellikle e, Suriye, e, Suriye ekseninde ve Rusya ekseninde özellikle S dört yüzlerin satın alınması ve bunların kullanılmaması, gerekirse iade edilmesi gibi Amerikan dış politikasının öncelik noktalarından bir tanesi haline gelmiş ve zaten şu anda Erdoğan da Biden'dan bir telefon bekliyor. Yani Amerika pazarlıkta çıtayı epey yukarı koymuş. Şimdi ama bakıyoruz Almanya da aynı şekilde aslında Amerika'nın baskısı altında Rusya ile ilişkiler bakımından. Almanya'da Rusya'dan doğrudan bir iki tane doğal gaz hattı çekmiş. İşte Kuzey Akımı bir ve iki diye ifade ettiğimiz doğal gaz açısından Rusya'ya bağımlı ve bütün ara ülkeleri devreden çıkarmış. Amerika'da bu doğal gaz hatlarının dünya e, enerji e, piyasasında, enerji denkleminde önemli bir değişikliğe yol açtığını biliyor. Onun için de Almanya'ya sürekli bu konuda baskı yapıyor ve e, Rusya ile bu Kuzey Akım projesini iptal edilmesini istiyor. Yaptırımlar gündeme geldi. E, bu konuda çok tartışma var ama Almanya bütün Amerika'nın baskılarına rağmen e, Rusya ile enerji açısından, ilişkisi açısından bağını koparmama konusunda ısrarlı ve Amerika'ya rağmen e, Kuzey Akım akımı bu yılın sonuna kadar yapılacak denildi. Böylece her iki ülke de Amerika'nın dış politikası bağlamında Rusya Rusya ile ilişkisinde problemli ve e, bütün te, e, baskılara rağmen Rusya ile ilişkilerini sürdürmekle kararlı. Bu bakımdan ikisi şimdi madem Amerika bizi Rusya konusunda karşısına aldı, biz de o zaman yakın bir ilişki içerisinde duralım ve bir eksen oluşturabilir miyiz bilemiyorum. Yani çünkü dünyadaki genel paylaşım mücadelesinde, ülkeler arası ilişkilerde bunu ben e, son yazımda kartlar yeniden karılıyor. Yani herkes yeniden bir pozisyon almaya çalışırken e, bu konuda Türkiye ile Almanya yakınlaşıyor. Ben e, Avrupa'nın, Avrupa Birliği ülkelerinin Amerika'nın e, emrinde hareket ettiğine inanmıyorum. Yani doğrudan Amerika'nın istedikleri konusunda Türkiye'ye bir politika belirleme değil, kendi çıkarlarına göre bir politika izlediklerini düşünüyorum ve e, Amerika'yı gözetmiyorlar mı? Tabii ki gözetiyorlar. Çünkü e, bir sürü ortak ilişki var ama e, yine de öncelik şu anda e, Avrupa Birliği ülkelerinin çıkarları ve bu çıkarları gerekiyorsa Rusya ile ilişkide kuruluyor. E, işte Amerika'nın hedefe koyduğu Çin'le de ilişkileri sürdürülüyor. Dolayısıyla e, büyük fotoğrafta e, herkesin kendi çıkarını sürdürdüğü bir dünya ve çelişkili bir dünya. Türkiye'de zaten bu çelişkilerden yararlanmayı e, e, sürdürerek, bu çelişkileri fark ederek zaten bugüne geldi. Yoksa Türkiye hani eski denklem içerisinde olsaydı ya NATO üyesi bir ülke normalde Rusya ile bu kadar yakın askeri ilişki birliği içerisinde olmazdı. Ama yeni bir e, düzlemde konuştuğumuz için bunu rahat bir şekilde yapılabiliyor ve e, Avrupa'da bütün bunları gözetliyor. Tabii ki e, bir yönüyle Avrupa'nın Türkiye'ye özellikle sığınmacı konusunda e, bağımlı hale geldiği bir pozisyon var.
Evet. Evet, oraya gelmeden önce onu ayrıca açalım da biraz da şuraya e, hatırlatmalar yapar mısın? Yani hem Türkiye-Çin ilişkisini düşününce hem de A B-Çin ilişkisini düşününce e, orada neler oluyor?
Ee, önemli yani o e, geçtiğimiz haftaki A B zirvesi öncesinde e, A B aynı zamanda Çin'e bir yaptırım kararı aldı. Hani Türkiye alması gerek, gerekiyordu. Türkiye daha önceden ama Türkiye'ye karşı bir şey yapmadı ama Çin'e karşı aldı. Uygurlara karşı orada insan hakları ihlalleri var ve bu konuda e, Sincan bölgesindeki dört tane e, e, Çinli yetkilinin Avrupa Birliği'ne girmesi yasaklandı. Ama Çin bunu hiç alttan almadı. Hemen e, arkasından, bu kararın arkasından atak davrandı. Avrupa Parlamentosu milletvekillerinin içerisinde olduğu Avrupalı bazı kurumların, yani Uygurlara destek veren, onlar konusunda Avrupa'da lobi yapan kurumların hemen onlar da bunlara yaptırım koydu. Siz bize yaptırım koyuyorsunuz, biz de o zaman size kat be kat yaptırım koyarız diye Avrupa'yı hedefe aldı ve e, burada tabii ki ben e, insan hakları burada bir enstrüman, enstrüman olarak kullanılıyor. Ben Avrupa'nın, özellikle Almanya'nın uzun vadede Uygurlar üzerine Çin'le ilişkilerini bozacağına pek inanmıyorum. Böyle bir şey gerçekçi olmaz. Aynı benzer bir şekilde Hong Kong'da da olmuştu. Hani orada gösteriler olurken, mitingler olurken e, e, bütün bunlar konusunda e, Çin eleştiriliyordu ama ticari ilişkiler sürüyordu. Almanya'nın dış ticaretinde e, Çin birinci sırada. Yani Çin en çok e, e, mal sattığı ülkeler arasında Almanya var. Almanya'da en çok mal sattığı ülke Çin var. Orada bir değişiklik olmayacak ama e, şu, şunu görüyoruz. E, Çin'in hızlı bir yükseliş içerisinde olduğunu görüyoruz ve burada bütün ülkeler de e, bir politikasını belirlerken bence Çin'e bir bakıyorlar. Çin'in pozisyonuna bakıyorlar.
Dün işte Çin e, İran'la yirmi beş yıllık dört yüz milyar dolarlık bir anlaşma imzaladı ve gelecek projeksiyonları açısından bakarsak aslında dünyanın e, ekonomik olarak dünyada Amerika'nın en güçlü rakibi Çin. Yani eğer dünya iki kutuplu bir dünyaya doğru gidecekse ve iki kutuplu bu dünyada hangi ülke nerede pozisyon alacaksa bence eksenlerden e, merkezinde birisi Çin oluyor giderek ve Rusya ile yakın ilişki içerisinde. Amerika'da Avrupa'yı kendi yanına almak için büyük bir çaba içerisinde. Yani Avrupa Birliği zirvesine Biden katıldı, bir konuşma yaptı. Transatlantik ilişkilerin güçlendirilmesini istedi ve biz artık kader birliği yapmamız gerekir dedi. Çünkü Trump döneminde Avrupa-Amerika ilişkileri epey yıpranmıştı. Hani e, züccaciyeci dükkanına giren Çin galiba e, bir fil meselesi. Türkçe'de öyle bir şey var. Aynı böyle bir şekilde ilişkileri darmadağın e, etti. Şimdi Biden tekrardan bu transatlantik ilişkileri toparlayıp e, kendi merkezinde e, yeni bir ittifak kurmak istiyor. Bunun merkezinde tabii ki NATO'da önemli bir e, rol olarak görüyor. E, ama bence Avrupa e, eski denklemde dünya ideolojik olarak bölünmüştü Zeliş. Hani Sovyetlerin etrafında olduğu işte bir sosyalist merkezi bir dünyaydı ve e, ideolojik ve siyasi olarak ayrı iki sistemin çatışması vardı ama şu anda ayrı iki sistem yok. Bir tek sistem var. İkisi, hepsi de kapitalist bir sistem, emperyalist bir sistem ve bu sistemdeki ülkelerin e, güçleri e, birbirinden farklılıkları ve şeyleri ideolojik değil, e, meta ve pazar ilişkisi üzerinden kurduğu için aradaki ülkelerde bu güçlü ülkelerle ilişkilerini ona göre bağlı belirleyecekler bence. Yani e, ideolojik olarak Amerika'ya mı yakın, Çin'e mi yakın, Rusya'ya yakın diye bakmayacaklar. Ticari olarak nerede karım var oraya bakacaklar. Askeri olarak nerede karım var oraya bakacaklar ve dünya giderek o sarmala gidiyor. Bence Amerika'da bunu istiyor. Yani e, iki kutuplu bir dünya olsun diyor. Bunu Kissinger zaten açık bir şekilde söylemişti. İki, iki kutuplu bir dünyada ancak Amerika bir Batı ittifakının lideri olabilir. Eğer dünyayı tekrardan iki kutuplu hale getirmesek o zaman her emperyalist devletin kendisine göre hareket ettiği ve Amerika'nın da o yükselişinin giderek gerilemeye başladığı, zaten gerileme aşamasında, yani zaten eskisi gibi dünyaya hükmedemiyor, onu daha da gerilemesi anlamına gelecek. Onun için onu toparlamak istiyorlar.
Evet, özellikle Türkiye'den bakınca aslında bu tespitin o kadar net görünüyor ki e, yani Erdoğan'ın açıklamalarını şöyle geçmiş hafta yaptığı açıklamalara bile baktığımızda önce e, işte herkesi karşısına alan, ardından bizim yüzümüz ya da sırtımız ne A B'ye ne A B D'ye dönük, biz herkesle anlaşırız, iş yaparız açıklamalarını düşününce e, çok net anlaşılıyor bu tablo. Bir de e, az önce e, başladığın yere biraz açalım. E, önemli meselelerden birisi özellikle Türkiye açısından bu. E, şimdi iki bin on altıda bir göç mutabakatı vardı e, A B ile e, Türkiye arasında. E, şimdi bu göç mutabakatı ne oldu? E, biraz oradan hatırlatarak devam edelim mi?
Evet, o on sekiz Mart e, iki bin on altıda Davutoğlu döneminde e, imzalanmıştı. E, Avrupa şimdi onun beşinci yılını kutladı. Yani beş yıl e, başarılı bir e, süreç işlendi. Türkiye geri kabul anlaşması imzalamıştı. Çünkü o süre içerisinde tam yerine getirmedi diye eleştiriler de oldu ama sonuçta Suriye üzerinden gelen sığınmacıları e, tutmayı başardıkları bir ülke pozisyonda ya da şöyle diyelim, Türkiye'ye vermiş oldukları bekçilik görevi, Avrupa sınırlarını korumada bekçilik görevinin e, yerine getirildiği ve şu anda da zaten e, e, dün Avrupa, e, Brüksel'de Avrupa e, Suriye'ye yardım e, zirvesi vardı. O zirvede de bu çok konuşuldu. Hani e, çok fazla sığınmacı alan ülkelere maddi olarak yardımda bulunalım diye. Şimdi o ülkeler arasında da Türkiye'de sayılıyor. Çünkü üç buçuk milyon sığınmacıya ev sahibi, sahipliği yapıyor ve bu ülkelere yardım edilmesi gerekiyor. Bu süre içerisinde tabii ki Türkiye sığınmacıları tutmak için elinden gelen pek çok şey yaptı. Avrupa'ya gelen sığınmacı sayısı azaldı. Ama bu tabii ki çok sayıda insanın mağdur olmasına, ölmesine yol açtı. En son işte Yunanistan'daki Moria e, kampında çıkan olayları hepimiz buradan izledik. İnsanın içler acısı bir durum. Şimdi ama Avrupa bu konuda ısrarlı. Yani kendi sınırlarının içerisine daha fazla sığınmacıyı getirmeme konusunda kararlı ve bu konuda önleyici görevi üstlenen Türkiye'de her türlü maddi desteği yapmaya hazırlar. Önümüzdeki hafta Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der, von der Leyen'le A B Konseyi Başkanı Michel Türkiye'ye gelecek. Erdoğan'la bir kez daha yüz yüze görüşecekler ve bütün bu ilişkileri yenileyecekler. Yani bir, bir şekliyle Türkiye-Avrupa Birliği ilişkileri arasında yeniden bir balayı dönemi. Hani eskiden Erdoğan ey Avrupa deyip başlayıp işte geçmişiniz Hitler'i bilip hatırlattığı bilmem ne yaptığı bir dönem kapandı. Şimdi geleceğimiz Avrupa'da. Stratejik çıkarlarımız Avrupa'da. Avrupa'da e, bilmiyor mu tabii ki hani Erdoğan'ın bu konuda hep istikrarlı tek bir çizgi üzerinde gitmediğini biliyor. Ama e, her aşamayı kendilerine yakın, e, yakın ve kendilerine daha fazla bağımlı hale getirmenin stratejisini yapıyorlar. Yoksa hani bugün e, bunu söyledi, dün bunu söyledi. Onlar bizden daha iyi hatırlıyor bütün bunları. Ama stratejik çıkarları Türkiye'yi Avrupa Birliği'ne yakınlaştırma. Yani eğer gelecekte Amerika ile Çin arasında iki dünya, iki kutuplu bir şey olacaksa ve ki bunun olması çok zor, o zaman Avrupa, Almanya ayrı bir güç merkezi halinde, Türkiye'yi de buna yakın bir güç halinde. Yani Rusya ile yakın iş, hareket eden bir Türkiye değil, Avrupa ile yakın hareket eden, Almanya ile yakın hareket eden bir Türkiye öncelikli bir politika olduğu için genelde her adımı yakınlaşma üzerine kuruyorlar. Bütün e, eski söylenenleri unutmanın arkasında da bu var. Maddi çıkarları olarak desteklenmesi de bu var. İnsan hakları ihlalleri konusunda e, hiçbir şey görmemezlikten gelmenin arkasında da Türkiye'yi giderek aşamalı olarak Avrupa'ya daha fazla bağımlı ve Avrupa'nın bölgesel çıkarlarına e, için e, kullanma. Burada tabii ki sığınmacılar rolünü devam etmesi. Çünkü hani Suriye'de bugün bir e, durgunluk oldu, biraz görece hani çatışmazlık dönemi e, bitti ama yarın başka ülkede ne olacağını bilmiyoruz işte. Yarın İran da benzer bir şekilde olabilir. Çünkü sürekli bu türden bölge kaotik bir durum olduğu için Avrupa bu kozu elinde bırakmak istemiyor. Tabii ki e, burada Türkiye hani bu görevi yaparken ne alacak? E, Erdoğan hükümeti de burada tabii ki bir pazarlık yapıyor. Hani e, Rusya,
Hemen şurada bir parantez hatırlatalım mı? Ee, ekonomik olarak da sonra bize e, anlatırsın. Şimdi daha bir ya da iki gün önce A B Komisyonu İç İşlerinden sorumlu üyesi bir açıklama yaptı. E, hatta Yunanistan'a Midilli Adası'na gitti. Orada kampları ziyaret etti ve şöyle dedi: e, Türkiye Yunan adalarından göçmenleri geri almayı sürdürmeli dedi. Şimdi bu da böyle olacak muhtemelen, değil mi?
evet. E zaten anlaşmada bu var. Yani Türkiye'yi eleştirdikleri nokta geri kabul anlaşmasına tam uymadıklar. Bu geri kabul anlaşması şu: Türkiye'den Yunanistan'a insanlar geçebilir. Hani kontrolsüz bir şekilde geçebilir ama Yunanistan bunların ilticasını alıp bir değerlendirmede bulunduğunda biz size iltica hakkı vermiyoruz ve sizi sınır dışı ediyoruz Türkiye. Çünkü geldikleri Yunanistan'dan önce geldikleri ülke Türkiye olduğu için oraya iade anlaşması var. Dolayısıyla Türkiye bu konuda daha fazla baskı yapacaklar, daha fazla sığınmacıyı geri alman lazım. Bu konuda Avrupa hem fikir, kısmen de Yunanistan'dan kalanları da Avrupa içerisinde dağıtma. Bu hep Avrupa içerisinde tartışma konusuydu ama bugüne kadar E, kimse bunu yerine getirmedi. Yani zirveler yapıldı, toplantılar yapıldı. Ya Yunanistan'ın yükünü biraz hafifletelim, işte Merkez Avrupa ülkeleri alsın falan derken özellikle Yunanistan, e, Polonya ve Macaristan gibi ülkeler almama için dayatınca hiç kimse almadı aslında. E, ama Türkiye'de bu pazar, yani sığınmacıyı alabilirim. Evet, itirazınıza rağmen e, bugüne kadar olandan daha fazlasını alırım. Ne yapabilirim? Peki siz bana ne vereceksiniz? Diyor. Bunun karşılığında da iki tane madde var. Bir tanesi zaten e, Sığınmacılar Anlaşması imzalanırken Davutoğlu tarafından Türk vatandaşlarına Avrupa'ya serbest dolaşım hakkı, yani vizesiz seyahat dediğimiz uygulamanın e, başlatılması. Bu, bu zirvede tekrardan gündeme geldi. Ne kadar hayata geçirir bilmeyiz. Ne zaman hayata geçer bilmeyiz. Normalde keşke şöyle bir şey olsa, hiçbir pazarlık olmadan, hiç sığınmacılar üzerinden bir pazarlık olmadan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları ceplerindeki pasaportla istediği Avrupa Birliği'ne gelip gezmesi lazım, dolaşması lazım. Ee, çalışmak istiyorsa çalışması lazım. Yani böyle bir e, şeyin pazarlık haline gelmemesi lazım. Türkiye-Avrupa Birliği ilişkileri çerçevesine baktığımızda, yani sığınmacılar üzerinden bunun pazarlığın yapılması bence utanç verici bir durum Avrupa açısından baktığımızda. Diğer e, önemli bir maddede Gümrük Birliği Anlaşması'nı yeniden güncelleme.
Hı.
Yani e, sanırım doksan altıda imzalanmıştı. doksan altıdaki anlaşmanın büyük çoğunluğu aslında e, Avrupa Birliği'nin lehine, Türkiye'nin aleyhine. Yani her Türk malı Avrupa'ya serbest gümrük çerçevesinde gelip satılamıyor. Türkiye'de şimdi e, evet Gümrük Birliği Anlaşması'nı yeniden güncelleyelim ve biz Avrupa ülkelerine daha fazla farklı mal satmanın yolunu açalım. Burada bir e, esnemeye gidebilirler. Yani çok fazla çünkü büyük sıkıntılar yok ama e, serbest dolaşım konusunda Avrupa'nın yine e, itiraz edeceğini, yine e, direneceğini tahmin ediyorum. Çünkü hani zaten biz sığınmacılarla mücadele ederken onlar birden e, Türkiye'den herkes buraya mı gelir? İşte seksen küsür milyonluk ülke ve işsizlik şu kadar, yoksulluk şu kadar, Avrupa'da herkesin bir bağlantısı var. Bu gerçeği ifade etmiyor. Yani e, bu aynısı şunlar için de söyleniyordu, benzer bir yaklaşım. Polonya Avrupa Birliği'ne girerken hep şöyle diyorlardı: ya Polonya boşalacak, herkes Avrupa Birliği'ne gelecek. Ya da Bulgaristan'dan herkes Avrupa Birliği'ne gelecek. Hayır, öyle bir şey yok yani. Ee, insanlar e, emek güçlerini e, satabildikleri yerde satma haklarını zaten var olması gerekiyor. Madem sermaye gidip serbest dolaşım şeklinde her ülkede malını satıyorsa, insanlar da Avrupa'da ihtiyaç duyuyorsa orada satıyor. Bu bakımdan e, ama Polonya boşalmadı, Bulgaristan boşalmadı. Oralarda hala insanlar çalışıyor, yaşıyor. E, canı istedikleri zaman Almanya'ya gelip gidiyorlar. Bu benzer bir şekilde Türkiye açısından da olabilmesi lazım. Bu açıdan bir pazarlık malzemesi olmaması lazım bence.
Evet, e, şimdi hatırlattın, A B sözcüleri altı Nisan'da Türkiye'ye geliyor. E, zaten sen de e, yazarsın. E, onu da ayrıca yaklaştıkça konuşuruz. E, son şunu sorayım o zaman. Şimdi Avrupa Konseyi Parlamenter Meclisi Başkanı Türkiye'de. Biz programı çektiğimiz sıralarda henüz Türk basınına yansıyan bir şey yoktu. Senin önden verebileceğin bir bilgi varsa onu da alalım.
Büyük ihtimalle İstanbul Sözleşmesi konuşulacak. Çünkü Çavuşoğlu'nun başkanı oldu. O zaman Avrupa Parlamenter Komisyonu Meclis Başkanı'ydı Çavuşoğlu ve Türkiye bunu övünerek e, e, hep açıklıyordu. Bu anlaşmayı ilk imzalayan ve İstanbul ismini taşıyan bir anlaşmadan Türkiye'nin çekilmesi aslında bu e, rejim açısından, bu hükümet açısından utanç verici bir durum. Yani e, siyasi, e, diplomatik açısından baksak ama bütün bunları bir yere bırakıp Avrupa yine birazcık, çünkü Avrupa'da da çok tepki var e, sözleşmeden çekilme konusunda.
Hmm.
Hem Avrupa Parlamentosu'ndaki gruplar açıklamalar yaptı, e, milletvekilleri açıklamalar yaptı, e, Avrupa, tek tek Avrupa ülkelerindeki partiler e, bunu yapıyor. Gösteriler yapıldı. İşte Almanya'da pek çok kadın örgütü, e, DİDİF, diğer örgütler, her kentte eylemler yapıldı. Bunlara da Alman e, kadınları, bu ülkenin yerli kadın örgütleri hepsi katıldı. Yani Türkiye'ye eleştiriler hani e, giderek daha arttı. Zaten Türkiye'deki rejime, Erdoğan'a karşı halklar arasında e, geçmişten bugün hep tepki vardı. E, hep işte Gezi döneminde e, Köln'de bir yürüyüş olunca e, katılan çok sayıda Alman da olurdu. Yani bir sadece bir Türkiye'lilerin protestosu değil, aynı zamanda demokrasiden, insan haklarına yana olan herkesin tepkisini gösterdiği e, yürüyüşlere dönüşüyordu. Onun için Türkiye hükümetinin e, ve Erdoğan'ın Avrupa halkları açısındaki kredisi tükenmiş. E, buna destek veren hükümetler de bundan sonra hep eleştirilecek. E, bunu insanlar da görüyor. Yani Merkel düne karşı kadar işte şu şu nedenlerle Erdoğan'ı eleştiriyordu ama şimdi ya hiçbir şey olmamış gibi Erdoğan'la ilişkileri normalleştirmeye çalıştığı, çalışmaya çalışıyor. Ama bunu C D U'nun seçmenleri de, Alman vatandaşları da bunu görüyor, göreceklerdir ve bu konuda e, hükümetin iki yüzlü bir politika içerisinde olduğunu e, e, ona göre hareket edecekler. Yani onun için Türkiye politikası artık bu ülkelerde yaşayan, e, bu ülkelerdeki partiler, hükümetler için bir turnusol kağıdı olacak. Tam anlamıyla destek onların demokrasiden yana olmadığını gösterecek ve bu konuda e, Almanya'da da Fransa'da da eleştiriler bence önümüzdeki dönem daha güçlü bir şekilde olacak. Dolayısıyla e, hükümetlerin bu Türkiye'ye yaklaşımları Avrupa halklarının e, desteklediği, onayladığı bir durum değil. Bunu açık olarak ifade edelim. Yani o açıdan bu desteği yapan hükümetler de e, gerekli cevabı alacaklardır diye düşünüyorum.
Evet, çok teşekkür ediyoruz değerlendirmelerin için.
Ben de teşekkür ediyorum.
Evet, Gündem Özel'in bugünlük sonuna geldik. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.